Merhaba arkadaşlar. Birlikte su oyunu oynuyoruz. Burada suyumuz var. Burada da kapaklarımız. Şurada da sayılar.
Kapaklarımızda sayılar var değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet. Şimdi sana ben bir rakam göstereyim.
Oh, wait.
Evet, bunu bul bakalım.
Dur, kalkacağım da. Kalkamıyorum. Kalktım. Şurada gördüm. Bunu alalım.
Yavaş.
Gel.
Evet.
İkili.
Dur bakalım.
<laughs> Neyse bir şey olmaz.
4 ile 7 de şımarıklık yaptı.
Neyse. Ama
Evet. Şimdi bu.
bu çıktı. Şimdi onu bulma zamanı.
Bul bakalım nerede?
Nerede? Burada.
Yavaş. Çok kafanı sallama.
Çingırın.
Evet. Elini al.
Balık.
Elini al kızım.
Ben tutarım. Şunu da tuttum. Şimdi ne çıkacak? Bir. Nerede? Burada mı?
Evet.
Çingırın.
Ama elini bırakman lazım bir tanem.
Gördün mü?
Şimdi bunu
Ha, tamam, buluyorum.
3 rakamı.
Üç rakamını gördüm. İneceğim. İn. İn. Tamam.
Elinle alıp buraya koyabilirsin. Şimdi 4 rakamı.
Tamam. Dört rakamı buluyorum. Buldum.
Bak bakalım bak. Nasıl bir...
Şu.
O değil, o 7.
Bu.
Evet.
Çingırın. Kırmızı ya.
Şimdi buna bak bakalım.
Bu.
6.
Altı. Bu.
Yavaş. Yavaş hepsi.
İkili. Ben çıkartabilirdim. Ay.
Evet.
Şu tınlık. Tekrar mı? Bu.
Evet, bu 7.
Yedi. Yedi seni yakalayacağım. Sulandı.
Evet.
Yediyi çıkartıyoruz.
Bu 8.
Sekiz. Sekiz burası. Ha, sudan. Suyun altından geçiyorum.
8'i yakala bakalım.
Tırın.
<laughs> Evet, bu. 2.
İki. Burada. Seni yakalayacağım yaramaz. Tırın. Altı.
Ve son olarak 9.
Dokuz. Şimdi dokuz alıyoruz. Tamam. Çeng. Çok paramız oldu.
<laughs>
Şimdi tekrar dönüyoruz arkadaşlar.